Merhaba arkadaşlar, ben Yapan Adam. Bugün Denizli'ye geldiğimiz zaman Denizli'nin meşhur Denizli kebabını yemeden olmaz tabi. Şimdi ustamızın yanına gideceğiz. Bakalım lezzetleri nasıl. İyi seyirler. Selamünaleyküm ustam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Video çekiyorum, YouTube'da çıkacak bu Denizli kebabı.
Tamam efendim.
Ne yaptık ustam? Pişiyor. Ben bir porsiyon isteyeceğim bundan.
Tamam be abi.
Dışarıda oturacağım. Şöyle bir yaklaştırayım bakalım kuzumuz nasıl pişmiş.
Ben seni şöyle çıkartayım da.
Oh maşallah.
Odun iz çıkarmaz. Hem üzerine kebabımızı doğrarız, hem fırını yanıyor böyle. Ayrı ete ayrı bir aroma verir yani.
Hı hı.
Yani bizim odunun özelliği bu yani bu.
Kütüğümüz de hazır orada. Kütüğün üstünde birazdan ustamız kıyacak bunu.
Evet, Allah'ın izniyle şimdi kütüğün üzerinde başlayacağız servisimize. Böyle arka arka.
Oo.
Bunlar pirzola tarafı, kaburga deriz. Hafif yağlı olur, lezzetlidir yalnız.
Evet.
Bak mesela başka şey getireyim geleyim şöyle. Mesela bu kürek kısmı deriz buna.
Hı hı.
Evet.
Ön kol ya da arka kol mu oluyor?
Bunlar işte boyun tarafı, kürek kısmı.
Yani etin en güzel yerleri.
Mesela böbrek yatağı hafif yağlı olur, lezzetlidir yalnız. Mesela bu da kürek var. Bu iki türlü kürek var. Bu
Ustam ünlü olacaksın ya. Denizli'ye geldiğin zaman var ya, buraya uğramayan çok büyük şey kaybetmiş olur. Burası Halk Caddesi'nde kaç numara burası?
No 22.
Halk Caddesi numara 22.
Bak şunun gibi şimdi Muğla'dan gelecekler var ya, Muğla bilmem ne genel müdürler gelecek şimdi.
Bak abi bak, şu kuzuya bak. Ha. Bunu müdürlere yedireceğiz öyle mi abi?
Yok yok, herkes yiyebilir yani.
Aynen müdürleri.
Müdür geldi.
<laughs>
Herkesin bir istediğine göre. Mesela bir parça çıkarıp geliyorum. Bu böbrek yatağı, bu kaburganın üstü. Bizim genellikle buradaki kişiler buraya tercih ediyor. Hafif lezzetli olduğu için.
Cısır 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 cısır.
Mesela kellelerimiz de yavaş yavaş kellerimiz çıkıyor. Bir kelle alıp geleyim. Yani bizim bu herhangi bir baharat, tuz, muz atma olayı olmaz. Mesela bu kellelerimizin daha yarım saati var. Kelle de mesela aynı çıkacak hepsi.
Tabii.
Şöyle koyduğum zaman. Mesela bak onun suyu akıyor. Bu da böyle haşlama falan değil yani.
Evet.
Ya bu da
Kendi o korun ısısında yavaş yavaş içerideki buharıyla kızara kızara pişiyor.
aynı. Evet. Evet. Lezzetlidir yani. Ama bu biberlerimiz dizildi yaz.
Biberlerimiz de hazır. Oh.
Evet. Fırına atacağız.
Çıtır çıtır, bunlar da taze köy biberi.
Çıtır çıtır.
Dalından koparılmış.
Evet. <laughs>
Ustam kaç senedir yapıyorum bu işi? Memleket nere?
Memleket Denizli'nin yerlisiyim ben. Yaklaşık 77, 80, 43 senedir bu meslekle uğraşıyorum.
43 sene. Uf uf uf.
Evet. Yani
Maşallah. Şimdi sizde tecrübe tavandır böyle.
evet. Evet, A'dan Z'ye yani bu meslek üzerine kesiminden, biçiminden, yetiştirmesinden, pişirmesine kadar, doğranmasına kadar Allah'a şükür bu meslekten ilgileniyoruz. Artı Süleymancıların yani bu Kermes Festivali'ne katılıyorum ben. Ortalama 10 günde 5-6 bin kişi orada kebap veriyorum.
Oo.
Yani bu yukarı teras parkın olduğu yerde.
Tabii şeylere de giriyorsun o zaman.
Ya ben oraya yani onlar yani olan kişi yapamıyor yani bu kalabalık.
Bu toplu yerlere.
Attığım zaman içerisinde ben bunun içerisine 10 kuzu atıyorum fırının içerisine. 50 tane de kelle atıyorum.
Evet, evet.
Yani bu olan bir kebapçının yapacağı bir iş değil yani.
Tabii abi. Sabır, tecrübe, dikkat.
Onun için Allah, evet Allah'a şükür hem yardım amaçlı hem reklam amaçlı desem ne desem artık Allah'a şükür. İşte yıllardan beri bu işlerle uğraşıyoruz. Allah bereket versin.
Allah kolaylık versin abi.
İşte bundan sonra benim oğlan geçecek Allah'ın izniyle. O da yapıyor. Ben olmadı da o döndürüyor.
Evet.
TV ekibi gelecek. Bakarsın birazdan onlar da şey, Kanal D'nin bir şeysi gelecek. Rize'de. Yani bu o lavaşlar yok mu? Şeylerin çıkardığı doğulların ondan falan iyi olmaz yani. Ben şeyler bezel etmek zorundayım. Hatta şöyle eti zaten belli olur. Aşağıya eğilmeye başladım, iş tamamdır. Ya da şöyle yaptığım zaman.
Biberlerimiz de geldi.
Ben dışarı veriyorum. Bir tepsine. Başlıyoruz efendim.
Oha! Kaç kişiler?
O 10 veya 14.
Ne? Masayı mı ayarlayacak?
Ya baba hepsi müdür.
Müdür.
Hepsi de müdür.
Evet.
Bir tane şey mi edecek? Masalar mı dedi? Osman iki tanesini birleştirsen müdür sen çaktırır.
Şimdi şimdi yok yok üstüne bağlı şimdi.
Kaçta gelecek?
Şimdi gelecekler.
Şimdi geldiler onlar.
Toplantılar şu an.
Bir porsiyon kebap ne kadar? 45 lira abi. 45. 100 gram mı oluyor? 250 gram. 150 gram. 250. Ha, 250. Evet. 100 gram ne kadar? 100 gram olmuyor abi. En az 250 gram, en az 250 tane.
Kokusu geldi mi burnuna?
Gelmez mi abi?
<laughs>
Gelmez mi? Ağzım sulanıyor şimdi vallahi.
Sen şimdi bu tarafa geç, bir de bu tarafa çek şöyle. Murat iki tane biber koy kenarına. Ben sana kendi yediğim kebap gibi vereceğim ben sana.
Bu benim mi abi?
Yok senin değil. Bu dışarıda aile var. Ailenin.
Abi ben de benim zannettim ha.
Seni hemen yapacağız şimdi Allah'ın
Seviniyordum vallahi.
O hemen çıkar abi.
izniyle.
Yiyecektim ha. Şöyle servisimiz hazır.
Evet efendim.
Şöyle servisimiz hazırdır şöyle. Gördüğünüz gibi.